Kanalıma hoş geldiniz. Bugün COOKİNG FEVER oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet, play diyoruz. Hedefimiz 90 altın. Şimdi ilk önce hamburger ekmeğine basacakmışız. Sonra ete basıp tavaya koyacakmışız. Sonra bekleyecekmişiz. Et piştiğinde alıp hamburgere koyup sonra bunu böyle servis edecekmişiz. Sonra da parayı alacakmışız. Evet. Bu kadar kolay ya. Evet. Şimdi kola makinesi otomatik dolduruyormuş kolayı zaten. Bizim beklememiz yeterliymiş. Evet. Ben bir tane de et attım, her türlü hamburger isterler çünkü. Al bakayım. İlk bölüm kolay. Gittikçe zorlaşacaktır. Böyle oyunlarda genelde öyle oluyor. Evet. Şimdi dede al hamburgerini git. Kolasına verdik. Gencin.
Hı?
Hadi biri gelsin ya. Görsenize. Aha dayı geldi bir tane. Hamburger ve kola verdik. Ekmeği koyduk. Tekrar eti koyduk. Güzel. Şu an hamburger hazır. Ablacığım onu verelim ilk önce. Kola da hazırlandı. Güzel. Abi şu kola makinesi çok yavaş ya. Bir de bakın buraları kilitliyse kesin şu aldığımız parayla seviye atlatma vardır. Oraları açacağızdır. Evet o.
Sarhoş sarhoş. Beyoğlu'na çıkar da
Ve güzel. Claim dedik. Oh güzel. 332 liramız oldu bile.
Beyoğlu'na çıkar da içki içmez mi diyor.
Evet. Paranı kullanarak aynen yükseltebilirsin diyor. Aynı benim dediğim gibi. Şimdi yükseltebileceğimiz başka bir şey yok. Oynamaya devam. Your goal 100 lira dedi. 100 altın lira işte, neyse. Müşteri gelsin. Müşteri müşteri. Hamburger var.
Eskiden.
Su var, su var.
Budur. Kolasını verdik. Hala olmadı hamburger ya, sinirim bozuldu. Hamburger oldu. Gönderdik. Güzel. Şu an iyi ilerliyoruz.
Ne dedi?
Evet.
Bitmiyor.
Şu anda mükemmel ilerliyoruz. Al kolanı.
Çatal olsaydı iyiydi be.
Ya ben biraz zorlanmak istiyorum ya. İlk bölümleri hemen geçelim de biraz zorlanalım istiyorum. Bu bölümler sıkıcı oluyor biraz. Gönder gönder. Al parayı. Abi temassız ödeme falan yok mu? Evet. Al onu gönder. Budur, 3 yıldız yaptık bile şimdiden. O ikisi aynı anda geldi. Şu pişti gönder. Kolayı da buna gönder. Budur. 187 lirayla ayrıldık buradan. Oo, bir de seviye atlama ödülü olarak 50 lira ve 4 elmas verdi. Toplamda 419 liramız oldu. Devam edelim. Evet. Geldik. Şimdi burada yükseltebileceğimiz bir şey. Bakın, hamburger tabletop, yani hamburger ekmeği koyduğumuz yerleri büyütebiliyoruz. Yani çok işe yaramaz ama yine de yükseltelim. Yani şimdilik işe yaramaz. İleride mesela arkadaşlar ikinci tavayı koyduğumuzda buraya 2-2 gönderebiliriz. Onun için zaten. Ama şu an çok bir işe yaramaz. Evet şimdi mükemmel. Abi şu et biraz daha hızlı pişse çok güzel olacak. Şu görevi yapmışız, onu aldım. Tak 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 tak. Güzel güzel. 76 altınız şu an. Kolayı ver. Bu arada kola bayağı hızlandı ha. Seviyesini yükseltince baksanıza. Doldu bile. İlk oyuna başladım da yarım saat geçiyordu. Dolmuyordu ya.
Güzel de güzel.
Şimdi bayağı hızlandı kola makinesi. Evet, şu anda 124 altın bir yıldız ilerliyoruz. Koydum şunu. Yaptım. Mükemmel. 2 yıldız da olduk. Kolayı gönder. Hamburger gönder. Dur. Kola hadi. Oldu kola. Hadi hadi hadi. Güzel. Ve kazandık. 193 altın 3 yıldızla bitirdik. Bir de tipler geldi. Yani ekstralar geldi 43. Evet. 272 altınımız var şu anda. 272 altınla yanlış bilmiyorsam hiçbir şey alamıyoruz. Ve yeni fark ettim. Abi resmen bakın hot dog. Hot dog yapacağız. Güzel, öğrenmiş olduk bunu. Sıcak köpek yapacağız. Neyse, 130 hedef. Abi şunları da ayarlasam yanında. Ha, ne oldu? Evet. He, bu hazır koyduk. Tekrar abi niye tekrar? He, burada durursa mesela koyacak tabağınız yok. Şu ban denen ekstra yere koyabilirsiniz diyor. Tamam. Başka sosis yapmaya gerek yok. Şimdi yap. Mesela sakinim. Çünkü zor değil yani. İlk bu geldi. Evet. Al kolanı yavrum. Ay niye herkes kola istiyor ya? Al. Al al. Paraları topla.
Güzel, koy gönder. Hop. Şu an güzel gidiyoruz. 149 altın bir yıldız. Evet. Et pişti. Ver. Hop hop hop. Güzel. Sosis istediler sonunda bir tane. Evet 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 evet. Şunu koy, şunu koy, bunu koy, bunu koy. Evet. Şunu da koyalım ya. Toplamda 497 liramız oldu. Ama arkadaşlar ben şu an şeyi istiyorum ya. Nerede? Ha aynen bunu istiyorum. İkinci tavayı istiyorum ya. İkinci tavayı aldım çünkü hamburger açısından bizi çok rahatlatacak. Hedef 156. Mükemmel ilerliyoruz. 0 altın 0 yıldız. Evet, kolayı verelim. Ay şunu şuraya koy, şunu koy. Ay et pişirmeyi unuttum. İşte bakın ikinci tava olsaydı şu an ikisini aynı anda şak şuk diye verebilirdik. Ay. Arkadaşlar şunu pişmeden ben alıp çöpe atamıyor muyum? Oy. Abi ikinci tava olaydı şu an. <gasps> Yanlış şeye verdim. Oy. Abi yanlış kişiye verdim. Ah oy. Son anda verdik teyzeye ya. Ablacım bekleyin ya. Bir tane tava olunca yetişemiyoruz ki. Herkes hamburger istiyor. <laughs> İstemeyin hamburger. Şöyle şunu ver. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Hop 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 hop. Kolayı ver. Budur. No thanks dedim. Oylamaya hiç gerek yok ya. Evet, 200 altın 4 elmas aldık. Güzel. Ve tam olarak 1128 liramız var. Görev yapmışız. 50 lira da oradan geldi. 1178 oldu. Ne abi?
He, bizim restoranı buradan düzenleyebiliyoruz. Mesela böyle yapıp 350'ye mesela buradan masalar koyabiliriz. Hadi koyalım ya. Bu kendi kendine olur herhalde. Yani oluyordur büyük ihtimal. Hiç elmas harcamaya gerek yok. Ben de şuradan burger fry pan ikinci tavaya alıyorum. Aa dur. İki tane görev yapmışız. Bunları al. Aa dur ama bekleyeceğim. Belki bir şey vardır alabileceğim. Bu zaten 600.
Her şeyini
Heh. Hot dog tabletop 400'müş ya.
Suluk da gibi diyor.
Ha şunu alalım ya.
Suluk da diyor yemeklere.
Evet. Arkadaşlar bu bölümü
Her şeyi yiyorlar.
bitirdikten sonra videoya son vereceğim. Ha, bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve geliştirince çok hızlandı arkadaşlar, fark ettiniz mi? Tava. Ben şunu yaptık. Hoppa. Hoppa kenara. Hemen şunu koy. Şimdi de sosis istiyorlar çok. Hamburger, kola, şu. Şunları atacağım ben ya. Bunu buraya koyacağım zaten. İki kenara alırım. Evet şimdi şunu ver, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Gittikçe zorlaşıyor var ya. Şu kolayı verdim. Şu hamburgeri verdim. Şu ikisini koydum. Sonra şöyle bir tane sosisli kağıt yapayım. Kola ver şuna. Yanlış adama verdim kolayı. Bak aynı iki adam var, fark ettiniz mi? Oyunun o şeyi kötü işte. Ay bunu şuraya koy gönder, bunu buraya koy gönder. Oy. Son anda fark ettim onu. 297 lira, 3 yıldızla bitirdik. 345 liramız oldu. Devam edelim.
Evet, şimdi en azından hiçbir şeye paramız yetmiyor yüksek ihtimal. Şuradan dükkana bir şey alalım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.